Evet, Latin Amerika insanları çok böyle candan ama hani buranın candanlığı beni sarmadı.
Evet, evet.
Ee, yemekleri hiçbir şekilde ifade etmiyor bana. Yani açım.
Evet. Gerçekten.
Evet, gerçekten.
Ah, hostel hayatı işte. Uluslararası böyle e, dünyanın her tarafından arkadaşların olabiliyor. Yanında yatabiliyorlar. E, gördüğünüz gibi bir tane Alman bir arkadaş. Ve yanımda oturan da Türk çıktı ya.
Türk. Türk'üm ya. Çok mutluyum Türk olduğum için, biliyor musun?
Ya ne Türk'tü. <laughs>
Hepsi arıza çünkü. <laughs>
Öyle mi? İşte
Sürekli pot kırıyorum.
tamam. Şimdi hadi gidelim, hadi gidelim. Yolda anlat, e, anlatıyorum nasıl karşılaştığımızı. Görüşürüz. Hasta luego. Hasta luego. Vamos.
Nos vemos, adiós.
Vamos.
Disfruten el jardín.
Muchísimas gracias. Eh, ¿qué- ¿Quién es Edward James? Eh, ¿Inglés loco?
Pero, eh, pero yo, yo he entendido, eh, eh, James eh, se, se murió.
Inglés loco. Ok, vamos a ver. <laughs> Rico también. Ah, ok. Ah, está bien, vamos a ver quién. Şimdi hazırız. Hepimizin fotoğraf makineleri, kameralar hazırız. Şimdi bir parka gidiyoruz. Ee, normalde sürrealist bir park. İçerisinde doğanın ortasında şelaleleri olan e, ve içerisinde de sürrealist eserler var. Bu Edward James, bir İngiliz asıllı birisi tarafından burada yapılmış. E, Xilitla diye küçük bir kasaba burası, dağların e, çevresinde. Genelde burası tabii doğa güzellikleri olan, çevresinde şelaleleri olan bir yer. Ama özellikle bu kasaba, e, bu Edward James'in bu, e, bu bahçesi dolayısıyla biliniyor.
Bir YouTuber'la dolaşmak böyle bir şeymiş.
Ya elinden hiç, elinden hiç kamera böyle sanki vücudunun bir parçası gibi.
Aynen. Ama tarihi de öğreniyorsun. Böyle.
Değil mi? Şimdi bu evde de e, tabii bir arkadaşı, buradaki bir arkadaşı yaşıyormuş Edward James'in.
Hı hı.
Kendisi İngiliz. E, burada kalmış belli bir süre. <laughs> Ben de, ben de tam araştırma yapmadım. Araştırmamı yapmadım. Yani ben de aslında e, çok araştırma yapıp gezen birisi değilim. Tabii daha fazla araştırma yapmam gerekiyor. E, ama tabii daha önceden işte daha fazla okuyordum yer hakkında falan gezmeden önce. Ama şimdi uzun süreli gezince böyle daha az <laughs> araştırıyorum.
Ya bir de şey, gidiyorsun, ilgini çok çekerse zaten onu araştırmaya devam ediyorsun aslında.
Evet, evet.
Ve orayı soluduktan sonra araştırınca daha net anlıyorsun. Yoksa boş boş okuyunca hiçbir şey anlaşılmıyor.
Doğru, doğru. Zaten aklımda kalmıyor değil mi? Evet. <laughs> Hola, ¿qué tal? ¿Qué tal? <laughs> Guapango.
Muy bien.
No, es un concierto. Sizin için bir konser. Normalde pazar günleri bu kasabanın merkezinde böyle dans ediyorlar. Ee, bu müzik stili buraya ait.
Hı hı.
Ee, Huapango, e, Huasteca bu bölgenin adı. Huapango Huasteca diyorlar. Böyle küçük bir müzik konseriyle de karşılaşmış olduk.
Güzel oldu.
Evet, evet. Ama görmek isteyenler için de hemen o pazar günkü dansı da koyuyorum buraya. <laughs>
Ne oldu?
Aa, koymayı Ne oldu?
<laughs> Ne oldu?
Evet, Herman.
<laughs>
Herman, e, pardon Herman'ı tanıştırayım.
Ja.
E, daha önce koymadım büyük ihtimalle. Merhaba, adın ne?
Ha?
Adın ne?
Äh, Berlin.
Senin adın ne? Adın ne?
Adin.
Evet.
Ah, ähm, Bornheim.
Adın Herman, değil mi? Adın.
Äh, Hermann und äh, Is Ismin, ne?
<laughs> Bonheim.
Ismin?
İsmin, ismin.
Ähm, ne Charlie Forsen?
Pet Groomer.
What?
Peluqueria da Canina.
Oh, what's it in English?
Pet Groomer.
Pets. Pets.
Groomer.
Pet Groomer. Dog Groomer.
Groomer. But he's a uh, kind of dog um, hairdresser.
Ah, pets.
<laughs>
Ah, hairdresser. <laughs> No chance <laughs> with this dog.
For dogs. <laughs> No business here. No money here. <laughs>
Aha. Uh, there are all kinds of dogs in Istanbul.
Çünkü bu köpekler, aynen bu köpekler e, Meksika'da bulunan bir köpek cinsi. E, şöyle bunlarda da tüyler yok ama tüyleri kesilmiş mi bunlar?
Hayır, böyle.
Böyle. E, dilleri de genelde dışarıda, aynen. E, hatta geleneksel olarak Meksikalılar bunların ruhları e, bu köpeklerin taşıdığına inanıyorlar. Hola. ¿Qué tal? Aquí llegamos. Kim bu deli İngiliz bir bakalım. Bizi niye bu şehre getirdi? Biraz. Ha, kendisi e, Britanyalı. Şimdi İngiliz demeyelim çünkü İskoçyalılar alınıyor. İngiliz demiyoruz. O yüzden Britanyalı diyoruz. bin dokuz yüz kırk beş yılında İngiliz, pardon, Britanyalı şair e, burayı ziyaret etmiş. Daha sonra ya buradaki böyle barışçı sakinliği sevmiş. E, Turco.
Turco?
<laughs> <laughs> Muy bien, muy bien.
Miren, bien lejos.
Sí. Bak.
Muy loco. Es que dicen que era, que fumaba mucho, que estaba medio loco. Se, se drogaba mucho y dicen que hacían todo.
Ah, por eso. Mucho payo, peyote, también, todos, todos.
Peyote y todo eso. Sí. Pero te- gente de mucho dinero.
Ah, sí.
Inglés, de padres con mucho dinero.
Ah, entonces sí, él, eh, por eso quería, digamos, construir un el- Edén con este dinero de padre.
Por eso hizo todo esto. Exactamente.
Está bien.
Cualquiera, ¿verdad?
No, por eso llegamos. <laughs> Gracias a James. Oh, sí.
Bien, váyanse recorriendo de este lado.
otuz yedi hektarlık büyük bir e, bahçe ve yani bu Meksika'ya geldiğinde işte bir e, başka bir artistle tanışıyorlar. E, Leonora Carrington diye. O da sür- sürrealist bir artist. Leonora Carrington vasıtasıyla burada başka birisiyle tanışıyor ve bu Xilitla kasabasına geliyor. Burada kendi cennet bahçesini Eden kurmaya çalışıyor.
¿Vieron cómo suben las escaleras así en forma de espiral? Eh, tienen por nombre como... Es,
E, bin dokuz yüz altmış iki yılında don dolayısıyla buradaki e, işte orkidelerin, on beş bin orkidesinin e, donmasından, yok olmasından dolayı işte daha da sonsuzlaştırmak için böyle beton, e, bu tarz eserlerle e, cad-, e, bahçesini geliştirmeye çalışıyor Edward James. Tabii kendisi e, zengin bir aileden geliyor. Ve hatta e, rehberimizin anlattığına göre amcasının bir işte safaride, e, bir vahşi hayvan avlama safarisinde kazadan dolayı ölmesi dolayısıyla hatta çok daha fazla zengin olduğunu ve bu yüzden Salvador Dali gibi, e, işte Leonora Carrington gibi diğer, e, Frida Kahlo gibi diğer böyle önemli e, artistlerle arkadaşı onlara e, eserlerini satın alıyor. Ve böyle bir işte böyle, böyle bir e, bahçe inşa ediyor ve bahçede birçok sembolik sembolizm var. Mesela e, normal bu her şeyi gören göz, e, şu karşısı mesela mason sembolü. Normal daha önce kullanılan e, yürüyüş, yürüyüş yeri. Thank you.
Bir şey söyleyeceğim, bir tane olması.
Wow, you're like <laughs>
es que Edward hacía rit- rituales en el jardín.
Sí, sí.
Arriba en la montaña hay un sarcófago del tamaño del cuerpo de Edward James.
Ah, ah, sí.
Arriba en la montaña. Edward llegaba y se acostaba desnudo en el sarcófago.
Sí.
Le ordenaba a los trabajadores que le llevaran ofrendas, inciensos, velas alrededor.
Sí.
Como, eh, como cuando practicas el yoga, que haces el ritual de la ayahuasca, del peyote, de los hongos.
Sí. Sí, sí, sí.
Cuando tú sales de aquel trance eres una persona renovada, diferente, ¿no?
Sí.
Y los trabajadores, los trabajadores, este, nunca habían presenciado un evento de tal magnitud.
<laughs> Sí.
Y corrían el rumor por el pueblo, los trabajadores, que Edward había muerto y que lo estaban velando desnudo arriba en la montaña. A Xilitla llegaba el domingo de tianguis, día de comercio, ustedes haciendo compras para llevar a casa, cuando de qué lado aparece Edward James caminando como si nada. Pues como si nada hubiera sucedido, la gente bromeaba diciendo que Edward había resucitado.
Sí.
Ya lo querían canonizar, ya casi lo querían volver un santo.
Ah,
Pero bueno.
ah. Ee, merdivenler yedi tane merdiven basamağı var. Bunlar yedi günahı sembolize ediyormuş. Pencereler, kapılar gotik tarzda. Şimdi şelaleye gidiyoruz. Defne, nasıl buldun bahçeyi?
Yaşanması lazım.
Öyle mi?
Evet.
¿Cómo es?
Solumak gerekiyor.
<laughs> Değil mi?
Gerçi maskeleri taktırdılar, soluyamıyoruz ama
Aa, evet.
bu konuda takdir ettim ülkeyi.
Wow. Gerçekten büyük bir şelale. Aa, evet. Very good, very good. Bende oluşan duygular biraz karmaşık. Normalde zengin birisi, sanatı destekleyen birisi. Fakat kendi bu şekilde farklı kültürlerden, Meksika'nın ortasında, dağların tepesinde bir yerde cennet bahçesini inşa etmiş mi, edebilmiş mi bu şekilde bu betonla? Yoksa doğayı bu şekilde doğaya zarar mı vermiş, yoksa sadece bıraksaymış işte doğanın, mevsimlerin e, kendi akışı içerisinde belki burası daha güzel olur muydu? Gerçi bu sorulara cevap vermek zor. Fakat işte hepimiz buradayız. Meksika'yı ne kadar süredir geziyorsun?
İki ay oldu. Ee, daha önce ilk Arjantin'e gittim. Yani daha önce ailemle çok gezdim ama tek başıma ilk Arjantin'e gittim.
Evet. Ha, yurt dışına.
Yurt dışına.
Evet.
Ee, altı ay kaldım.
Evet, evet. E, nasıl Meksika'yı seviyor musun?
Hayır.
Neden?
Yani e, hiçbir şeyle bana hitap etmiyor. İ- İnsanları bir kere bana hiçbir şekilde hitap etmiyor. Evet, Latin Amerika insanları çok böyle candan ama hani buranın candanlığı beni sarmadı.
Evet, evet.
Ee, yemekleri hiçbir şekilde ifade etmiyor bana. Yani açım.
Evet. Gerçekten.
Evet, gerçekten açım. Yani e, aslında acı değil, acı sosu yanında getiriyorlar.
Çok mu acı mı gel acı geldi sana?
Fakat hani kullandıkları mesela maydanoza benzeyen bir e, ot var.
Evet. Cilantro.
Maydanoz gibi ama tadı böğürtüyor beni.
Evet.
E, ama tabii ben Türkiye'de de hani karışık yemek yiyen bir insan değilim. Hani düz yemek yiyen bir insanım.
Evet.
Bu yüzden biraz e, bulamaç hazırlıklar yaparak gelmem gerekiyormuş. <laughs> Bir bulamaç detoksuna sokmam gerekiyormuş kendime.
<laughs> Öyle mi? <laughs>
<laughs> Öyle düşünüyorum. Mesela Doritos'u açıp iki gün bekletip e, salçalı bütün böyle biber, domates ve bulamaç olan bütün salçaları karıştırıp suda böyle e, o açtığınız Doritos'un üstüne atıyor. Yiyin yani.
Öyle bir yemek diyorsun.
Tabii öyle bir yemek bu. <laughs> Üstüne bir de peynir, bir de tatlı Nutella.
Zaten
<laughs> Mükemmeller ya.
sen sen biliyor musun öyle Doritos benzeri bir şeyi açıyorlar, üzerine sos koyuyorlar.
Biliyorum ya. Bir de şey e, mısır yüklüyorlar üstüne, bir de mayonez.
Değil mi? Elote. Bir çeşit elote.
Ay.
Sorprendida. Wow, ne interesante. Neyse, Meksika'yı bu kadar yerdiğimiz yeter. Ee,
Ya yok, insanları mesela oturuyorsun şeyde ya, gerçekten ama bu çok sıkıntılı bir durum ya.
evet,
Otobüse biniyorsun ya da kolektivo işte paylaşımlı taksiler var.
evet.
Onlara biniyorsun, oturuyorsun değil mi? Yani bir derlen toparlan, o bacaklarını bir topla. Ama açıyor böyle ya.
<laughs> Çok rahat, çok rahat.
Habire açıyorlar yani. O pipler hep rahat.
Sen bu park hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, ya burası çok efsanevi bir şey. Yani burayı herkes kendi yorumlamalı bence. Çok yani çok kendine özgü yorumlamaya açık bir yer.
Evet,
Yani hiçbir şey yok, sınırı yok.
evet. Yani çok deme hayal gücü yüksek olan ve zamanı ve parasıyla yani bu eseri ortaya çıkarmış yetmiş iki yıllık bir bahçe.
Gerçekten hayal gücü. Evet. Ya çok e, ya solunması gereken bir yer burası da bence.
Öyleyse sadece burası için Xilitla kasabasındaki köyündeki işte bu Edward James'in bahçesi için gelinebilir mi Meksika'ya?
Hayır canım, o para verilir mi? Hayatta vermem.
Nereye gelin? Cancun için değer mi veya e, Sayurit?
Ya şöyle, hepsini toplamak gerekiyor. Yani hepsini toplayıp bir e, gezi yapılacaksa evet değer, çünkü doğası gerçekten inanılmaz güzel. Yani senoteleri inanılmaz güzel.
Evet.
O senotelerden aldığın enerji de işte yani giriyorsun e, yani derindeki o şeyi fark edebiliyorsun böyle.
Değil mi? Evet.
Yani faydasını da görüyorsun yani o senotenin. Çünkü hani farklı bir su.
Evet.
Farklı bir enerjisi de var.
Evet.
Tam meditasyon yerleri. Özellikle o sene hele bir tanesi Samula'ydı galiba. Tam hatırlamıyorum adını.
Evet.
Ama favori senoten, oraya gidip meditasyon yapacaksın.
Aa, tamam. Ee, nasıl bu e, piramitleri nasıl buldun?
Ee, Ekbalam gerçekten çok iyi. Bir de Palenque sanırım. Orada bir tane e, var.
Evet.
Orası güzel diyorlar. Oraya gitmedim. Ama Chichen Itza, bence Chicken Itza.
Evet. <laughs> Chichen Itza.
<laughs> Ben oraya en başından beri chicken diyorum.
<laughs> Chichen Itza. Chicken, Chichen Itza'ya gittin ama.
Çünkü <laughs> gittim ama e, tamamen turistlik, tamamen e, hani e, bilmiyorum, bence gidilmese de olur yani. Hani internetten o fotoğrafları görmek yeterli olur. Hani onun yerine Ekbalam daha e, canlı yaşıyorsun Ekbalam'ı.
E, evet.
Şeyi, Chichen Itza'yı yaşayamıyorsun. Çünkü hani dokunamıyorsun zaten. Sanırım yıllar önce bir kadın mı orada intihar etmiş.
Evet. Aa, O yüzden yani çok fazla e, bu işte harabelerin veya şehrin arasında dolaşamıyorsun ama
Es una fuente, sí. Es nuevamente... Chicos, esta, esta, esta,
Aynen.
Ekbalam'da.
esta pequeña fuente que vemos aquí, alguien vino,
Ekbaland'da dolaşıyorsun yani yaşıyorsun, soluyorsun o.
Evet.
alguien...
Manos.
Aa,
Ah, ujú.
Ee, biri Edward James'in eli, diğeri de arkadaşının.
aa,
Un amigo de Edward James y otra de mano de
una foto por favor.
Una.
Sí.
Uno.
Acá.
Ni moda, una.
Como este.
<laughs> Ajá. ¿Y tú?
Acá.
Kaç tane Instagram takipçim var?
¿Y tú? Mueve un poquito, un poquito, un
beş yüz.
İnanmıyorum ben.
poquito.
beş yüzden fazla olması lazım.
Eh, ¿Así?
Ama şeyin Instagram'ın kapalı.
Ok. <laughs>
Instagram'ın kapalı. Şimdi herkes bu videodan sonra merak edecek Defne.
You, you hide too much. You need to come out.
A- açarız.
Tamam. beş yüz tane gelsin.
Arjantinliler gelsin.
Öyle mi? Tamam tamam. Türkler gelmesin.
Yok ya.
<laughs> Türkleri sevmiyor musun sen?
<laughs> Ay gelsinler.
Tamam tamam gelsin.
You want? Kerem.
Ah, no, está bien. Me mande una de tuyo
Sen ister misin?
Aa, no, está bien.
y de...
Gracias. Hop, biz
Ay, perdón.
Gelsin ya.
Tamam tamam.
Mevlana gibi.
Her gelen yani kim olursa olsun gel.
Kim olursa olsun gel.
Aynen aynen. Aa, çok güzel. Işık da çok güzel.
Oh, disculpa.
Bu,
No, no.
burada da yedi tane yedi tane yılan vardı galiba. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane yılan var.
Wow.
Burası da güzel. So if you were in, let's say, in Ciudad Mexico, Mexico City, so does it does it worth it to come here from Mexico City?
Sí, claro, no es lejos. Sí, no.
Uh, does it worth it?
Solamente para acá, no. Para el areal, sí, claro.
Ah, okay. Okay. All right. Cool.
Porque sí, claro, no. Tienes que quedar algunos días para ver más como solamente el jardín.
Ah. Sí, sí, sí.
Sí, porque es una hora media.
Wow, bu çıkış da güzelmiş.
Evet.
Y terminando en las aves,
Bah, bahçeyi beğendin mi?
Anlamıyor.
Aha, çok güzel.
Çok güzeldi. Ben de beğendim bahçeyi. İlginç bir yer gerçekten. Yani bu civara gelirseniz gelmenizi tavsiye ederim. <laughs> Ne kadar. Ne oluyor burada?
Yumurta kabuğu.
<laughs>
<laughs> Yemek yapamadığımı söylemiştim.
Bence çok güzel yemek yapıyorsun gibi. Hazırlamışsın bile.
Onları ben yapmadım. Yanlış yönlendirmeyelim insan.
Bu
<laughs> O da senin emeğin. Benimkiler bunlar.
yemek kesinlikle yemek yapmayı bilmiyorum demiştin.
Allah şaşırttı. <laughs> Ya da doğru yolu buldurdu.
Çok mu çok mu acıktın?
İsyanlar diyor.
Bu da güzel duruyor.
Olacak inşallah. Umarım.
Yumurtanın içindeki kabukları çıkardım.
Yani Meksika yemekleri sana neler yaptırdı?
Hate be. Meksika'ya helal olsun. Annem Meksika'nın elinden öper. <laughs>
Hayır, Meksikalılara diyorum ya, izleyen Meksikalılara ya ben seviyorum Meksika yemeklerini, sadece Defne. Sadece Defne.
Açım aç. Açım.
Sadece Defne.
Açım. Midesinde problem olan Meksika'da aç kalır.
En sevdiğin Meksika yemeği ne?
Yok. Yok.
E, Mısır üzerinde e, bir şey mayonez olan elote.
Elot, elotes.
Mayonez sonra da peynir,
Ya o yemek değil ki ama aslında. Yani benim için o bir yemek değil.
değil mi? Yani değil, evet. Ee, şey seviyor musun hani e, o da elote bir tarz elote. Mesela Ruffles veya Doritos tarzı bir cips açıyorlar.
Ay ondan bir tane aldım. Aldığım gibi çöp.
Gerçekten.
Evet.
İçine mayonez, mısır, e, işte bu çili sosu.
Ay, her şeyi döküyorlar ne varsa. Evet.
Sevmedin demek. Ya ben seviyorum.
Mayonez falan.
Aa, yani çok sağlıklı olmadığını biliyorum ama e, dedim bir defa yedim.
Doritos'un içinde mayonez. Zaten popoları yok, karınları böyle değişik bir vücutları var yani. Allah burada hani günaha girsen sevaba giremezsin bakarak.
Kes! <laughs> Neyse yayınla. <laughs>
<laughs> Ben yalnız Meksika'dan çıkayım da öyle yayınla.
Tamam, tamam.
Hatta şu kıtadan çıkayım.
Ya çünkü Sinaloa karteli ile Jalisco karteli şimdi savaşları daha da fazla savaş çıkacak.
<laughs>
Defne'yi kim alacak? Kim cezalandıracak? Sinaloa mı yoksa Jalisco mu?
Neden Meksika'dan?
Ya çünkü Aa, evet evet.
Tiksindi.
Ee, <laughs> ya tamam.
Yok çok sevdim. Bayılıyorum. Meksika benim canım, ciğerim. Yani burada yaşa deseler üstüne para veririm. Yaşarım. Söyleyeceğim.
Neyse bakalım. Öyleyse bu videoyu kapatıyoruz burada. Bunu izlediğiniz için teşekkürler. Yemek de çok güzel duruyor zaten. Ya denemeye gerek yok.
<laughs>
Aynen.
Kibarca anladım ben onu.
Ee, güzel güzel güzel.
<laughs> Denemeye gerek yok tamam peki.
Yani patatesli yumurta ya yemediyseniz artık onun da denemesini yapmayalım. Ee, bakalım yani nasıl olacak? Ee, ne gibi maceralar bekliyor.
Patatesli yumurtayı.
<laughs> Evet. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Yemeğime de bunu söylediğin için. Şuna bir pul biber koyayım.